Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçen videomdaki isyankar halimden sonra gayet iyi bir ruh haliyle sizi karşılıyorum bu videoda. Bugün sadece tarih çalışmamla alakalı bir video çekeceğim size. Çünkü bir süredir yani böyle sadece tarih, coğrafya şeklinde gidiyorum ama tarih ağırlıklı şekilde gidiyorum. Bunun nedeni de tarihimin çok kötü olması ve artık ondan bıkmış olmam. Sürekli aynı şey çemberin etrafında dönüyor olmam tarihte. Bir de zaten en kötü dersim tarihti ve ben 2024 KPSS'de tarih yüzünden kaybettim yani bilenler biliyordur. Tarihi eğer yapabilseydim muhtemelen şu anda 80'in üstünde işte 83-84 gibi bir puan alıp belki de atanmış olacaktım. Her neyse. Şimdi nasıl tarih çalıştığımızı size anlatacağım. Onun öncesinde ne zamana kadar full tarih çalışacağım? 6 Kasım'a kadar. Çünkü 6 Kasım'da Mehmet Bilge Yıldız Hoca'nın matematik kampı var ve ben onu satın aldım arkadaşlar. O günden sonra da matematik çalışmaya başlayacağız ve bu işte 20 günlük gibi bir süreci de sadece tarihi ayırıyorum. Tarihi bitirmeye yönelik çalışacağım. Yani umarım. Şu anda birkaç gündür video çekmedim ama ben zaten Ahmet Hoca'dan ilerliyorum biliyorsunuz ki ve Osmanlı kültür ve medeniyetini hızlı bir şekilde geçtim okuyup. Neden? Çünkü yazın zaten hani böyle Eylül müydü? Ağustos sonu Eylül gibi falan arkadaşlar ben zaten biliyorsunuz çalışmıştım. Belki videoları izleyenler hatırlıyordur. Şu anda neredeyiz o yüzden biliyor musunuz? Duraklama dönemindeyiz. Şuradayız. Duraklama. Yani duraklama, dağılma falan, duraklama, gerileme, dağılma o kısımları çalışacağız. Şu kitaptan çalışıyorum. Videoları hıp hızlı izliyorum. Bazen video izlemiyorum bu arada. Sonra buradan bir okuma yapıyoruz. Buradan bir okuma yapıyoruz. Buradan bir okuma yapıyoruz. Her zaman tabii ki bunu yapmıyorum ama elimde o kadar çok kaynak var ki bazen mesela sadece Aydın Hoca'nın kitabını okuma yapıyorum falan, o şekilde gidiyor. Sonra ne yapıyoruz? Sonra bunu hemen size söylemek istiyorum. Bu önemli bir şey. Şu önceden de paylaşmış olduğum Necati Hoca'nın biliyorsunuz özet, şifreli özet tekrarı var. Oradan bir okuma yapıyoruz. Bu en önemlisi. Zaten iPad sürekli elimde olduğu için bu en kolayı. Yani mesela bunlara, kitaplara ulaşamasam bile buradan çok güzel oluyor. Ve şifreli olduğu için çok akılda kalacak. Tarihi kötü olanlar için. Buradan okuma yapıyoruz. Ve bu çok güzel yani. Zaten size paylaşıyorum. Sürekli paylaşıyorum. Instagram'da sürekli paylaşıyorum ama burada her zaman paylaşamadığım için şimdi söylüyorum. Bu PDF'de arkadaşlar sadece cumartesi ve pazar günü özel bir indirim var. O yüzden de şuraya kodu yazıyorum. Sadece 135 TL'ye geliyor bu PDF bu arada. Ve 2 gün süreceği için bu videoyu da hemen editleyip atayım ki görün. Alın almak isteyenler. Sonra bir de şu 400 soruluk bir tarih soru cevap PDF'i var. Buradan da işte soru cevap. Mesela şey bulmaca gibi. Ya birazcık bana böyle oyun gibi geliyor böyle soru cevaplar. İşte mesela karşınıza birini alıp sorabilirsiniz. Mesela burada ne yazıyor? İşte ülüş nedir? Karşındaki cevap veriyor. Ya da sen karşındaki sana soruyor, sen cevap veriyorsun gibi. Bu şekilde biz eskiden de çok yapıyorduk kardeşimle. Yani çok akılda kalıcı. Bu PDF de şöyle. Coğrafya, vatandaşlık ve tarih PDF'i üçü. O da yani hafta sonuna özel bir indirimde. Onun kodu da burada.
Bu 3 PDF soru cevap şeklinde, o da 200 liraya falan geliyor. Yani çok güzel. İkisi ayrı ayrı bu arada. Kodları da ayrı ayrı, karıştırmayın. Aşağıya açıklamayı zaten bırakacağım. Eğer öyle istemiyorsanız, hani üçlüyü almak istemiyorsanız da sadece tarih soru cevap almak istiyorsanız da şöyle bir şey var. Güncel bilgileri alıyorsunuz. Güncel bilgilerin yanında hediye gönderiliyor. Onu da zaten nasıl alındığını falan size şu anda burada koymuşumdur muhtemelen. İşte güncel bilgileri satın alıyorsunuz kodla beraber. Ondan sonra yanında da hediye olarak gönderiliyor. İkisini eklemiyorsunuz sepete. O tarz bir şey. Yani çok güzel bir 3 tane, çok güzel 3 tane kampanya var. Hangisini almak isterseniz. Soru cevaplar çok iyi. Bence soru cevaplar çok iyi. Bir de güncel bilgileri zaten almışsınızdır diye düşünüyorum bu zamana kadar. Bir de o Necdet Hoca'nın tarih PDF'i. Yani şifreli bir tarih PDF olduğu için faydalı bayağı. Şimdi çok fazla konuştum ama bunları da buradaki beni takip edenlere söylemek istedim. Çünkü herkesin tarihte problemli olduğunu biliyorum. Yani sonra bir baktınız benim tarihteki netlerim uçmuş. Nasıl yaptın falan diye sorarsanız yani şimdiden söylemiş olayım. Beraber çalışalım. Şimdi ne yapacağız? Duraklama ve gerileme bir tık zor olduğu için ben oradan video izleyeceğim önce. Ondan sonra geçeceğiz. Evet, duraklama. Açalım bakalım. O zaman geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi geldim. Gördünüz videodaki şeyleri. Şimdi bu video çok kısa bir video oldu. Çünkü amacı aslında size o indirimleri haber vermekti. O yüzden birazcık kısa bir video oldu. Ama şu anda onları size haber verdiğim için mutluyum. Şimdi hemen editleyip hatta size göndereceğim. İzleyin, alın. Açıklamaya da bütün her şeyi yazdım zaten. Videolarda da söyledim. Eğer anlamadığınız bir yer varsa bana yine mesaj olarak, yorum olarak ya da ne bileyim Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu arada şu kitabı incelememi isteyenler varsa bunun da videosunu çekeceğim. Çünkü çok güzel bir kitap yani böyle boyutu olarak ve içi olarak. Ama şöyle söyleyeyim yani şu üç kitabında hiçbir farkı yok aslında. Sadece işte şekil şükül bakımından ne bileyim Ahmet Hoca tablolarla anlatıyor. Bu biraz görsellerle anlatıyor. Bu birazcık daha yazı ile anlatıyor gibi. Onun dışında herhangi bir farklılık yok aslında yani. Ve hani böyle çok fazla kaynaktan bakınca kafan karışmıyor mu diyorsunuz? Karışmıyor. Yani sonuçta hepsinde aynı şeyler yazıyor. Niye kafam karışsın? Değil mi? Öyle. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada 15.000 olduk. Bunu söylemeyi unuttum. 15.000 abonemiz var şu an yani. Teşekkür ediyorum takip ettiğiniz için. Çok mutluyum 15.000 olduğum için. Evet. Bu seneki hedefim 20.000'di galiba. Yani Vision Board yaptığımda öyle yazdığımı hatırlıyorum ama tam emin de değilim. 10.000 de olabilir. İlk başta 10.000'de. Sonra sanırım 20.000'e çıkarmış mıydım? Tam olarak hatırlamıyorum ama hedefe ulaştık. Yani 10.000'e ulaştım en azından. 15.000 de güzel oldu. Belki aralığa kadar falan da 20.000 olur. Neden olmasın yani. Böyle. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Bay bay.